Öncelikle eve girdiği anda tabii tuvaletini öğretmemiz, herkesin korkulu rüyası tuvalet eğitimi. Ama Pomeranian ırkı tuvaletini çok kolay öğrenen ırklardan bir tanesi. Biraz bulunduğu alanı kısıtlayarak, biraz da doğru bilgiler alırsanız 2 hafta içerisinde maksimum tuvaletini öğretebilirsiniz. 6 ila 9 aylık arasındayken de temel itaat dediğimiz günlük hayatta en çok kullandığınız komutları içeren ve köpeğin sizin hakimiyetiniz altına girmesini sağlayan eğitimi almaları gerekiyor. Bu eğitimde de oldukça başarılılar. Biraz otoriter olmanız gerekiyor. Pomeranianlar dominant köpek ırklarından bir tanesi. Her söylediğinizi anında yapma özellikleri yok. Biraz daha ondan üstün olup biraz daha sizin lider olduğunuzu köpeğinize hissettirmeniz gerekiyor. Bu şekilde davrandığınızda çok rahat eğitebileceğiniz bir köpek ırkı.